Hocam şimdi e, tabii bir soru da bu ehli Kur'an'ın ilkelerinin yoruma açık, müdahale, herhangi bir müdahaleye açık değil diye ifadeleriniz var.
Evet.
P D F dosyanızda da. Bunu nasıl izah ediyorsunuz?
Biz Ehli Kur'an ilkelerini belirlerken açık, muhkem,
Müteşabih alana girmedik.
müteşabih, yoruma açık olan hiçbir alana girmedik.
Veya ihtilafi konulara girmedik.
Ve biz Kur'an'da bunların muhkem ve açık ve net olduğuna inandık. O yüzden bu ilkelerimiz hiçbiri yoruma açık değildir. Müdahaleye de açık değildir. Çünkü biz Ehli Kur'an'ın ilkelerini ortaya koyarken en önemli şeyimiz, hedefimiz diğerlerinden ayrışmak. Karmaşıklık içerisinde bulunanlardan ayrılarak o tertemiz bir ehli Kur'an'ı, Kur'an neslini ortaya çıkartmak.
Net bir saf.
O yüzden asla kabul etmiyoruz. İşte bizden değildir, niye koydunuz? Bizden de olmadıkları için koyduk.
Peki hocam, şimdi bu sorunun içinde yine e, sormam gerekiyor. Sizin ihtilaf görmediğiniz bir meseleyi veya müteşabih görmediğiniz bir meseleyi hadislere dayanarak ihtilaflı bir konu olarak serdediyorlar. Mesela e, İsa'nın nüzulü, mesela Mehdi'nin geleceği, mesela vahiy gayrimetlu gibi e, konularda e, konularla karşılaşıyoruz. Bu sorularla karşılaşıyoruz. E, fakat siz net bir şekilde e, bunların e, Kur-, ehli Kur'an çerçevesinde e, nasıl e, bir e, yere konumlandırıyorsunuz? Çünkü gerçi yazdınız, P D F'te yazdınız.
Bizim, bizim, bizim bilgi, bilgi kaynaklarımızdan bahset. Bizim için en önemli bilgi kaynağı Kur'an'dır. Kur'an'da apaçık olan meseleler bizim için iman meseleleridir. O yüzden rivayetten gelen bilgiler bizim için asla kesin ve kat'i değildir, zandır, sanıdır. O yüzden biz e, onları değil, e, şunu söylemek istiyorum. Herkes e, kendi düşüncesini Kur'an'a söylettirebilir. O bizim için önemli değil. Önemli olan Allah'ın ne söylediğidir. Sizin ne söylettiğiniz değildir.